Hepinize merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlerle birlikte seviyesi düşük olup nasıl araba modifiye edebileceğinizi ve aynı zamanda da seviyesiz bir şekilde nasıl silah alabileceğinizi anlatacağım. Çoğu kişi soruyor. Aslında çok kolay bir yöntemi var bunun. Oyun içi herhangi bir hile hurda da yapmayacağız arkadaşlar. Ama çoğu kişi bilmiyor. Bugün o videoyu çekiyorum sizlerle birlikte. Eğer PlayStation dört ve PlayStation beş üzerinden oynayıp da para kasmakta sıkıntı çekiyorsanız benden para paketi satın alabilirsiniz arkadaşlar. Tüm marketleriniz almak istediğiniz paketler, paketlerin açıklama kısmında yazıyor. Hemen yorumlar kısmında ve e, videonun açıklama kısmında mağazamın linki mevcut arkadaşlar. Oraya giderekten inceleyebilirsiniz. Öncelikle bu, bu kıyafeti de almak istiyorsanız bu kıyafetin videosu da kanalımda mevcut. Öncelikle araba modifiyesinden başlayacağım. Bu hesabım on yedi seviye arkadaşlar. Bildiğiniz üzere araba modifiye edebilmek için e, tamamıyla modifiye edebilmek için yüz seviye olmanız lazımdı galiba. Her şeyin açılması için turboymuş. Şu turbo yüz yirmide mi açılıyordu? yüzde açılıyordu galiba. Hani her şeyi fullleyebilmek için ya yüz ya da yüz yirmi seviye olmanız gerekiyor. Ama ben şu an on yedi seviyeyim ve buradaki yeni gelen Honda Civic'i modifiye edeceğim arkadaşlar. VTEC ikiyi modifiye edeceğim. Nasıl modifiye edeceğim? Autoshop'la modifiye edeceğim. Telefonum çalıyor ya. Kim bu hadsiz? Evet, her neyse geldim. Nerede kalmıştık? Arabayı modifiye edeceğiz. Neredeyiz arkadaşlar? Otoshop'tayız. Bakın Otoshop'unuzun olması gerekiyor. Otoshop'unuz yoksa maalesef ki seviyeniz düşükse araba modifiye edemezsiniz. Otoshop'unuz yoksa gidip benden para paketi alın. Ben size hediye olarak alırım. Tamam mı? Bana yazın. Hediye olarak, hediye olarak Otoshop al bana da alırım. Ama ve lakin Otoshop'u nereden alacağım diyeceksiniz. Öncelikle arkadaşlar Otoshop'u alabilmek için map'inizi açın. Buraya gelin. Car Meet'e gelin. Car Meet'e girdiğiniz zaman bir tane sinematik izleyeceksiniz ilk defa giriyorsanız. O sinematiği izledikten sonra buraya gelip Otoshop'u seçin. Buradan bütçenizin yettiği kadarıyla buradan bir tane Otoshop seçin alın, tamam mı? Ee, buraya herhangi bir şekilde hani illaki lazım diye bir şey yok. Hani kafanıza göre modifiye edin. Ben her şeyi aldım, fullledim, yaptım. Ondan sonra da setup'ını da yaptım ve şu an Otoshop'um hazır. Otoshop'u aldıktan sonra direkt modifiyeciye gidiyoruz ve seviyesiz bir şekilde aracımızı modifiye edebiliyoruz. Yani bu kadar basit. Hani para paketi alan oluyor işte adam on seviye on beş seviye para paketi alıyor ama diyor ben arabamı nasıl modifiye edeceğim? İşte ee, bir param olacak ama arabamı modifiye edemeyeceğim diyor. Hayır, edebilirsin. Bak buraya geliyorum, armor. Bak bu normalde yüz seviyede açılıyor. Hop. Frene gel. Bak görüyor musun? Hepsi açık. Bak şöyle en alttakilerin hepsini takayım şöyle hızlıca. Bak motor gücü açık. Egzoz. Bunların hepsi seviyeye gel. Bak ben şu an on yedi seviyeyim. Hard bir iki yapacağım mesela. <laughs> Kornayı boş ver. Işıkları da takalım şöyle. Crew olsun. Crew'ime de katılmayı unutmayın arkadaşlar bu arada gelmek istiyorsanız. Crew beşin alımları devam ediyor. Yani bunu yapmayalım. Şöyle aynayı da en aşağıdan takalım. Hızlı bir modifiye olsun. Şöyle plakamızı da takalım.
Yok, bu olmaz. Vitek iki dediğin aslında şöyle ee, bej rengi olur ama bej de şimdiki nereden bulacağız? Yani bak renklerin de hepsi açık. Öyle değil mi? Lime Green açık mı mesela? Lime Green için yirmi beş tane stunt jump, stunt, e, jump yapmanız gerekiyor. İşte bir yerden atlamanız gerekiyor. Bak mesela renklerin de hepsi açık. Nerede Lime Green? <laughs> Yeşil. Bak mesela bu renk, e, bu yeşil rengi açabilmek için yirmi beş kere stunt jump yapmanız lazım arkadaşlar. Bu bile burada açık yani. Hani sıfır şey. Hani herhangi bir hiçbir şey yapmanıza gerek yok. Photoshop'ta arabanızı istediğiniz gibi modifiye edebiliyorsunuz. Hani tamamıyla bu. Neyse, bir tek iki mavi olsun var ya. Mavi de iyidir. Şöyle olsun bari. Bu ne? Nereye değiştiriyor? Bunu nereye değiştiğini göremiyoruz. Krem boş ver. Burası neresiymiş? Yani içini de full yap. En aşağıdakini takıyorum bak. Hep en aşağıdaki. Seviye meviye yok. Bak PlayStation'dan oynuyorum. PlayStation beş, PlayStation dört, Xbox'ın tüm platformları, bilgisayar hepsinde bu yöntem çalışıyor arkadaşlar. Yani bu hile hurda değil zaten. Oyun içinde bir aslında <laughs> G T A'nın bize vermiş olduğu bir hediye ama bunu yeni başlayan adam nereden bilecek? Bilmiyor işte. Bilmediği için de seviye kasacağım diye uğraşıyor. Dur ya, şunun yazısı yok mu? Ya da bu olsun daha iyi. Bu arabada en son bak turbo da açık. Süspansiyon yoktu bu arabada ama en son yine süspansiyonu koymamışlar. Jantı boş verelim şimdilik. Jantı da aslında değiştirmek gerekiyor da. Saçma sapan bir Vitek iki oldu. Şunu da bir değiştirin. Buradan da sonra da silahlara geçeriz. Bu da böyle olsun. Yani işte olduğu kadar. Video için yapıyoruz zaten. Modifiye etmek için yapmıyorum. Yani Photoshop'unuz varsa araçlarınızı sıfır seviyeyle, sıfır challenge ile modifiye edebiliyorsunuz arkadaşlar. Bak bu Photoshop dediğin illet kaç para ya? Bir bak şuna bir bak. <laughs> Ben gerçi en pahalısından almışımdır belki ama en pahalısı bu muydu? En pahalısı oydu galiba. Ben en güzel yerdekinden aldım. En pahalısını almadım. En pahalısı arkadaşlar bir milyon dokuz yüz bin. En ucuzu da büyük ihtimal bir milyon altı yüz bindir. Hani bunu alıp modifiye etseniz, içine hepsini full yapsanız galiba beş milyon falan gidecektir. Eğer ki Photoshop'unuz yoksa diye şu an yapıyorum. Bunları da koy. Bu amblem değişmedi. Membership'i alamıyorum almış olduğumdan dolayı. Yani en pahalı yeri alsanız dört üç yüz yapıyor. Yani beş milyon diyelim biz buna. beş milyona her şeyi tamamlayabiliyorsunuz arkadaşlar. Aracınızı modifiye edebiliyorsunuz. Bak şu an on yedi seviyeyim ama gidip yarışa girip herkese saplayabilirim arkadaşlar. Artık bir saplama makinem var çünkü Honda'cı oldum. Peki ya silahları nasıl modifiye edeceğiz? Daha doğrusu silahını nasıl alacağız? Silahçıya da gitseniz yine aynı terane. yüz seviye, yüz yirmi seviye, işte bir sürü seviye kilidi var. Ama ee, Bu göstereceğim taktikte tüm silahlar için geçerli olmayacak. Çoğu silahları alabileceksiniz arkadaşlar. En azından oyundaki en iyi silahı alabileceksiniz. En iyi silahtan kastımız Combat M K, M K, M G, M K iki işte bu silah. Bu silah arkadaşlar bence oyundaki en güçlü ve en güzel silah. Hem mermisi bol hem de güzel vuruyor. Fazla da tepmiyor. Bu silahı nereden alacağım diyeceksiniz. Arkadaşlar öncelikle şu şekilde bir izah edeyim. Ee, burayı açın. Önce arenadan göstereyim size. Arena War'unuz varsa bakın, e, siz de e, bu silahları nereden satın alabileceğinizdeki mekanları gösteriyorum. Arena War'unuz varsa Arena War'a girin. Orada bir tane silahçı olacak arkadaşlar. O silahçıya gidin. O silahçıdan alabilirsiniz. Veya War Store'a gelin. Terrorbyte'ınızın içerisinde Weapon Workshop varsa Terrorbyte'dan alabilirsiniz. Aynı şey Avenger için de geçerli. Avenger'da da Vehicle Workshop varsa alabilirsiniz. Mobile Operation Center'ınıza Weapon Workshop koyarsanız, bak Weapon Workshop koymuşum. Mobile Operation Center için de yapabilirsiniz bunu. Ama bu saydığım e, taşıtlar için, işte Mobile Operation Center için bunker almanız gerekiyor. Yeni başladıysanız e, ve silah almak istiyorsanız arkadaşlar, direkt çatışmak istiyorsanız bu fazla bir masraf olacaktır. Avenger de aynı şekilde Facility almanız gerekiyor. Terrorbyte için de Night Club almanız gerekiyor. Yani bu mekanları almaya kalksanız, bir de bu taşıtları almaya kalksanız nereden baksan üç milyon falan bayılacaksınız. Ama e, büyük ihtimal Kosatka'da da aynı sistem vardır. Kosatka'yı şu an göremiyorum. Gelip sinematik izlemem lazım. Kosatka'da sinematik izlememişim. O yüzden kilitli yüzü gözüküyor ama büyük ihtimal Kosatka'da da o sistem vardır. E, buranın şöyle söyleyeyim, en karlı e, bu silahlara ulaşabileceğiniz yer Arena War arkadaşlar. Arena War'a gittiğiniz gibi buradan şu an seçemiyorum ama Weapon Workshop burada klasik şekilde olması lazım yani. Yani direkt bunu dokuz yüz doksan bine satılıyor olması lazım. Arena War hiç modifiye etmeden. Arena War'u aldıktan sonra bakın şuradan size yerini göstereyim. Bak şu fareyi görüyorsunuz değil mi? Bak mouse'u. Şu sarı yer var ya, bu sarı yer <laughs> şu an Arena War'a gitmeyeceğimden dolayı buradan gösteriyorum. Şu sarı yer var ya, bak mouse. Mouse'la gösteriyorum. O sarı yerin içerisinde Vehicle Workshop var, tamam mı? Gidip Arena War'u alıp oradan da silahlarınızı alabilirsiniz. Yani en ucuz şekilde silahlarınızı oradan alabilirsiniz arkadaşlar. Seviye gerektirmeden. Ben e, Arena War'a gitmeyeceğimden dolayı Terrorbyte'ımı getirdim. Tabii ki de Terrorbyte fazla bir, hani Terrorbyte'ın kendisi zaten bir buçuk iki milyona satılıyor. Bir de Night Club alacaksın üstüne, hepten cacık yani. Şimdi Weapon Workshop'a gelelim. Burada ne kadar çok tarmış ya. Weapon Workshop'ta on iki tane silah var arkadaşlar. on ikisi de güzel. Bakın bu silahı da alabilirsiniz. Sniper'ı da alabilirsiniz. Combat M K, M K iki burada. Mermisini de fullleyebilirsiniz. Modifiye de edebilirsiniz. Modifiye edemiyor muyuz? Ha, modifiye edememizin sebebi de Bunker'da Research'ın açık olmamasından dolayı. Yani seviyeyle bir alakası yok arkadaşlar. Bunların Bunker'da Research'leri var. E, Bunker Research'larını tamamladığınız zaman bunlar da açılacaktır. Bunker Research için de e, isterseniz bir videoda onun için de çekebilirim. Buradan istediğiniz silahları alabilirsiniz arkadaşlar. Bu silahların hepsi seviyeyle açılıyor. Mesela bu shotgun'ı da alabilirsiniz. Yani on iki tane silah var. E, ama bu on iki tane silahın hepsi de çok güzel. Hani bak mesela e, Heavy Sniper da var. Ama bunun mesela nerede? Şu sniper da var mesela. Tak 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 sıkabildiğimiz sniper da var. Hem de bedavaya satılıyor bak. Bu büyük ihtimal normal silahçıya gitseniz seviye de ister, para da ister. Bak <laughs> burada bedavaya satılıyor mesela. Hani bu da bu şekilde bir taktik. Yani Weapon neydi lan o? Weapon Workshop olan yerden her türlü bu tür işlemlerinizi halledebiliyorsunuz arkadaşlar. Silahlarınızı oradan alıp ücreti karşılığında seviyesiz bir şekilde alabiliyorsunuz. Bendeki olan silahlar da bundan. Ben kullandığım silah zaten tek bu var. Onun haricinde bu silahı gittim aldım. Hani satılmayan silahları da gidip alıyorum seviyem yettiği süre içerisinde ama e, bu şekilde de e, hem arabanızı da modifiye edebiliyorsunuz seviyeniz düşük olsa da, hem de güzel e, oyunun en iyi silahlarını da bu şekilde elde edebiliyorsunuz. Söylediğim gibi e, Otoshop'unuz olacak modifiye edebilmek için. Arena War'unuzu da alırsanız en kolay şekilde silahlarınızı da oradan temin edebilirsiniz arkadaşlar. Haberiniz olsun. Bu videomuz buraya kadar olsun. Bu videoyu beğenmeyi, kanalımıza abone değilseniz abone olmayı unutmayın. PlayStation dört ve PlayStation beş üzerinden oynayıp para sıkıntısı çekiyorsanız da gidip benden para paketi alın. Hemen hesabınıza yüz milyon doları yapıştıralım. Ne bakıyorsun abi? Ne bakıyorsun? Deliyim ben ha. <laughs> Şundan bir sıkayım bakayım kafasına. Bayıldı lan adam. Ne var abi ya? Neyse haydi görüşürüz, bay bay. Hoşça kalın.